Merhaba arkadaşlar. Bugün algoritma uygulamalarını C Sharp'a dökeceğiz. Bunu örnek olarak e, bir modüllü alıyoruz, ele alıyoruz. Buradan çalışma sorularından şu an ikinci soruyu ele alıyorum. Klavyeden girilen iki değer arasındaki çift sayıların toplamını hesaplayan algoritmayı yazınız diyor. Bunu programı nasıl bakıyoruz? Öncelikle Visual Studio'da yeni project diyerek C Sharp'tan Console Application deyip yeni uygulamanızı başlıyorsunuz. Ben burada daha önceden bir şey başlatmıştım. Şuradan açalım. Bu kodları silelim. Sadece readkey komut kalsın. Veya onu da silelim. Soruda bize ne diyordu? Klavyeden girilen iki değer arası. O zaman iki tane değer girmesini isteyeceğiz. O zaman console nokta write. Write dememiz yeterli çünkü okuyacağım için zaten bir alt satıra geçecek. Sayıyı yanına yazması için write yazmamız yeterli. İkinci sayıyı giriniz. Şimdi C'si büyük olacak. Şimdi bunu bir değer atamamız lazım. Int sayı sayı bir eşittir. Girilen değeri ne yapmamız lazım? Int türü olduğu için int'e çevirmemiz lazım. Bu da int nokta parse console nokta readline. Yani ne diyoruz? Yazılan sayıyı oku. Yazılan satırı okuyor yani. Line ne demek? Satır demek. Read ne demek? Oku demek. Yani satırı oku deyip daha sonra int'e çevir ve bunu sayı bire aktar diyoruz. Aynı şekilde bunu kopyalayıp buraya ikinci sayıyı giriniz. Burayı da sayı iki yapıyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde bir diyalogumuz var. Burada ne yapmamız lazım? Şey, hmm, int'i nereden başlatmamız lazım? Sayı birden. O zaman ne yapmamız lazım? Int i eşittir sayı bir, yani ilk girilen sayıdan başla. Nereye kadar gidecek? Sayı ikiye kadar. Şurada parantez hatası yaptık. Int sayı ikiye eşit olana kadar. Çünkü sayı ikiyi de alması gerekiyor. I artı artı diyoruz. Birer birer artı kontrol edecek. Daha sonra for'un içeriğini açıp kapatıyoruz. Ne yapmamız lazım şu an şurada? Girilen iki değer arasındaki çift sayı. Çift sayıları bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Girilen sayıyı ikiye bölmemiz gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? I mod iki, yani ikinin i'nin int iki modunda kalanı sıfırsa bu sayı nedir? Çift sayıdır. O zaman ne yapıyoruz bunu? Önce bir ekrana yazdıralım bakalım. Çift sayıları yazacak mı? Alt alta yazsın. İleri yazsın. Şuraya console nokta Read key deyip programın hemen kapanmaması için bakalım. Birinci sayı giriniz üç. İkinci sayı giriniz on. dört, altı, sekiz, on. Girilen değer arasında mı diyordu, onu tekrardan bir bakalım. İki değer arasındaki, yani ne diyor? Onu alma diyor. Alma dediği için ne yapıyoruz? Şunu eşit kalıyoruz. Tekrardan girelim. üç ve on girelim. Pardon, benim hatam. üç ve on bir girdik. dört, altı, sekiz, on. Şunu tekrardan başlatalım. üç ve on girelim. Gördüğünüz gibi şu an onu almadı. Şimdi bizden burada ne istiyor? Bu sayıları toplayın diyor. O zaman ne yapmamız lazım? Toplam diye bir değişkenimiz olmalı. Toplam eşittir sıfır. Toplama işleminde her zaman verdiğiniz değere bir şey vermeniz gerekiyor. Bunun nedenini sorarsanız şu şekilde açayım. Çünkü if bloğunun içine yazmamız lazım. Çünkü ikiye bölünenleri alıyoruz. Bu şekilde toplam eşittir toplam artı i. Yani ne diyoruz burada? Şunu bir şu şekilde bir çalıştırmayalım şu anda. Birinci sayıya giriniz üç. İkinci sayıya giriniz şöyle sekiz yapalım. dört ve altı. Ne diyoruz yani burada? Bu dördü al ve i'ye ata. İ'yi atadıktan sonra ne yapacak? Bu toplayacak. Toplayıcıya değerin bir değeri olmazsa programınız hata verir. O yüzden şu an burada toplam değerine veya siz burada hangi değeri verdiyseniz buna sıfır vermek zorundasınız. Çünkü dört ile toplayacağı şey olması gerekiyor. dört ile sıfırı topladı, toplama atadı. Yani şu an ne? Toplam dört. dört i'yi bakıyor. İ ikiye bölündüyse i'yi ekrana yazdırdı. altı ikiye bölündü sıfır. O zaman ne yaptı? Toplamımız bizim dörttü. dört ile altıyı topladı. Toplam eşittir on oldu. Şu an bunu da çalıştıralım. Bunu da ekrana yazdıralım. Toplam değer eşittir toplam. Çalıştıralım. üç girdik. yedi girdik. Toplam değer dört, toplam değer on. Gördüğünüz gibi şu an tek tek topladı. E niye bunu iki defa yaz derseniz? Çünkü şu anda for değerinin içinde. Yani her i artırını kontrol edip ekrana yazıyor. Biz tek seferde yazmasını istediğimiz için bunu if bloğun içerisine çıkarıp şunun altına yazsak hala for bloğundayız. Şuradan kontrol ediyoruz. Şu for bloğun dışına çıkıyoruz. Bunu da bu şekilde yaptığımızda sorun ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. dört ve altı değerler, toplam değerimiz de on. Bizden ekrana yazdırın demiyordu çift sayıları. O yüzden şurada ekrana yazdırma komutunda gerek kalmadı.
Sildik. Tekrar çalıştıralım. üç ve yedi girdik. Toplam değerimiz on. Bu örnekte bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki örnekte görüşmek üzere.